Bir zamanlar gökyüzünün en yüksek katmanlarında pamuk gibi beyaz bulutların üzerinde saklı bir krallık varmış. Bu krallığın adı Nebula Krallığıymış ve orada yaşayanlar gökyüzü kadar nazik ve yıldızlar kadar parlak bir kalbe sahipmiş. Nebula Krallığı'nın kralı Bilge Kral Nimbus, herkesin sevgisini kazanan adil ve bilge bir lidermiş. Ancak krallığına hükmeden asıl güç, krallığın tam merkezinde duran altın bulut taşıymış. Bu taş gökyüzüne ışık saçıyor ve dünyayı altındaki karanlıktan koruyormuş. Bir gün kara bulutlardan gelen kötü bir rüzgarın taşıdığı dev bir fırtına bulutu ortaya çıkmış. Fırtına efendisi Karakaş altın bulut taşını çalmak istemiş. Karakaş taşın gücünü alırsa dünyayı sonsuza dek karanlık ve soğuk bir yere çevirebileceğini biliyormuş. Fırtına efendisi krallığa yaklaştığında bütün halk paniğe kapılmış. Kral Nimbus hemen toplanmış ve bir çözüm aramış. Ancak taşın gücünü koruyacak tek kişi saf bir kalbe sahip ve cesur bir ruha sahip biri olabilirmiş. İşte o kişi krallığın en küçük ve en meraklı üyesi olan Aylin adında bir kız çocuğuymuş. Aylin bulutlardan yapılan küçük evinde her gece yıldızlara bakar ve bir gün büyük bir maceraya atılmanın hayalini kurarmış. Kral Nimbus Aylin'i yanına çağırmış. Aylin, saf kalbin ve cesaretin sayesinde krallığımızın umudu sensin. Sana bir görev vereceğim. Altın bulut taşını korumak ve Karakaş'ı durdurmak için yola çıkmalısın. Bu görev tehlikeli ama sen başarabilirsin, demiş. Aylin önce biraz korkmuş ama sonra başını dik tutarak "Krallığımızı korumak için her şeyi yaparım," diye cevap vermiş. Kral ona bir gökkuşağı asası ve yıldız pelerini vermiş. Gökkuşağı asası bulutları kontrol etme gücüne sahipmiş. Yıldız pelerini ise Aylin'i tehlikelere karşı koruyacakmış. Aylin asası ve peleriniyle macerasına başlamış. Yolda bulutlar arasında yaşayan çeşitli dostlarla tanışmış. Cıvıl bir kuş bulutuymuş ve çok hızlı uçabiliyormuş. Şıp şıp yağmur damlalarından oluşan sevimli bir yaratıkmış. Birlikte Fırtına Efendisi'nin krallığa ulaşmasını engellemek için bir plan yapmışlar.
Fırtına Efendisi Karakaş altın bulut taşına yaklaştığında Aylin ve arkadaşları harekete geçmiş. Cıvıl hızla Karakaş'ın dikkatini dağıtmış. Şıp şıp ise yağmur damlalarıyla kötü bulutu şaşırtmış. Bu sırada Aylin gökkuşağı asasıyla dev bir ışık yaratmış. Karakaş'ın karanlık rüzgarları bu ışığın altında güçsüzleşmiş. En sonunda Aylin altın bulut taşının önüne geçmiş ve cesurca bağırmış. Senin karanlığın hiçbir zaman ışığımızı söndüremez. Taş, Aylin'in saf kalbinden gelen cesaretle daha da parlamış. O kadar güçlü bir ışık yayılmış ki Karakaş bu ışığın altında küçülerek bir yağmur damlasına dönüşmüş ve ortadan kaybolmuş. Nebula Krallığı bir kez daha kurtulmuş. Kral Nimbus Aylin'i büyük bir kahraman ilan etmiş ve ona gökyüzündeki en parlak yıldızlardan birini hediye etmiş. O yıldız Aylin'in saf kalbini ve cesaretini hatırlatmak için her gece gökyüzünde parlamaya devam etmiş. Aylin ise krallığa döndüğünde yeni dostlarıyla birlikte başka maceraların hayalini kurmaya başlamış. Çünkü biliyormuş ki cesaret ve sevgiyle her zorluğun üstesinden gelinebilirmiş. Ve böylece Nebula Krallığı'nda herkes mutluluk içinde yaşamaya devam etmiş. Bir zamanlar masmavi denizlerin derinliklerinde Mercan Krallığı adında büyüleyici bir yer vardı. Burada yaşayan deniz kızı Liria, keşfetmeyi çok seven, cesur ve meraklı bir kızdı. Günlerini balık dostlarıyla oynayarak ve eski deniz hikayelerini dinleyerek geçirirdi. Ancak en büyük hayali kayıp hazine efsanesinin peşine düşmekti. Bir gün mercan mağarasında yüzerken yosunların arasına sıkışmış eski bir parşömen buldu. Üzerinde deniz kabuklarıyla süslenmiş bir harita vardı. Liria bunun kayıp deniz hazinesine götüren bir harita olabileceğini düşündü. Heyecanla en iyi arkadaşı Yunus Filo'yu buldu. "Filo, bak, bu harita bizi büyük bir maceraya götürebilir," dedi Liria. Filo haritayı inceledi ve yüzgecini sallayarak "Bu çok eski bir harita. Ama bak, burada fırtına kayalıkları işaretlenmiş. Oraya gitmeliyiz," dedi.
Liria ve Filo haritada gösterilen yerlere doğru yüzmeye başladılar. Önce parlayan mercan resifini geçtiler. Ardından yaşlı deniz kaplumbağası Timon'un yardımıyla derin mavi mağaradan geçtiler. Yol boyunca dost canlısı deniz yıldızları ve ışık saçan minik balıklar onlara eşlik etti. Sonunda fırtına kayalıklarına ulaştılar. Burada büyük bir deniz anası onlara gülümsedi. "Beni geçmek istiyorsanız bilmecemi çözmelisiniz" dedi. Deniz anası bilmecesini söyledi. "Beni göremezsin ama hissedebilirsin. Dalgalanırım ama su değilim. Ben neyim?" Liria biraz düşündü ve sonra gözleri parladı. "Rüzgar!" diye bağırdı. Deniz anası gülümseyerek yol verdi. Liria ve Filo haritadaki işareti takip ederek kayaların arasındaki gizli mağaraya ulaştılar. İçeri girdiklerinde inciyle süslenmiş kocaman bir sandık buldular. Sandığı açtıklarında içinden altınlar değil, parlayan deniz taşları ve bir mesaj çıktı. Bu mesajda gerçek hazine keşfetme cesaretidir ve dostluk her şeyden daha değerlidir yazıyordu. Liria ve Filo birbirlerine gülümsediler. Bu macera onlara en büyük hazineyi zaten vermişti. Dostluk ve cesaret. Ve böylece Liria ve Filo Mercan Krallığı'na döndüler. Bu hikayeyi herkese anlattılar. Artık onlar yeni maceralara her zaman hazırdılar.
Bir zamanlar yemyeşil bir vadide yaprakları her mevsim parlayan bir dilek ağacı yaşardı. Bu ağacın dalları parlak taşlarla süslüydü ve rüzgar estiğinde bu taşlar tıpkı yıldızlar gibi ışıldardı. Vadinin insanları bu ağacın sihirli olduğuna inanırdı. Söylentilere göre ağaçtan bir yaprak koparıp dilek dileyen herkesin dileği gerçekleşirdi. Ama ağaca zarar vermemek için çok önemli bir kural vardı. Dileğini sadece kalbin gerçekten temizse dileyebilirdin.
Bir gün köyde yaşayan küçük bir çocuk olan Mert, dilek ağacını görmek için vadiye gitmeye karar verdi. Mert çok meraklı ve cesur bir çocuktu. O gün annesi, "Mert, dilek ağacına gitmek istersen çok dikkatli ol. O ağaç sıradan bir ağaç değil," dedi. Mert annesine gülümseyerek, "Merak etme anne, ben sadece dilek ağacını görmek istiyorum," dedi ve sepetine biraz yiyecek koyarak yola çıktı. Mert vadinin içinde yürürken kuşlar cıvıldıyor, kelebekler etrafında uçuyordu. Bir süre sonra büyük görkemli dilek ağacını uzaktan gördü. Ağaç gerçekten de masallardaki kadar güzeldi. Parlak taşları, altın ışıklar gibi dallarını süslüyordu. Mert heyecanla ağacın yanına yaklaştı. Tam ağaca dokunmak üzereyken birden dallardan bir ses duydu. "Dur bakalım küçük dostum, neden buradasın?" Mert irkilerek geri çekildi. Konuşan kimseyi göremediği için şaşırdı. Ama sonra ağacın dallarının hareket ettiğini fark etti. Konuşan dilek ağacının ta kendisiydi. Mert, "Ben sadece seni görmek istedim," dedi. "Herkes senin için çok özel bir ağaç olduğunu söylüyor. Dileklerimi gerçekleştirebileceğini duydum." Ağaç yumuşak bir sesle, "Evet doğru. Ama dileğini gerçekleştirmek için önce kalbinin ne kadar temiz olduğunu öğrenmeliyim. Söyle bakalım, ne dilemek istiyorsun?" dedi. Mert bir süre düşündü. Zenginlik, oyuncaklar ya da tatlılar dileyebilirdi. Ama sonra köyde hasta olan küçük kardeşi Ayşe'yi hatırladı. "Benim bir dileğim var," dedi Mert. "Küçük kardeşim Ayşe çok hasta. Eğer onu iyileştirebilirsen başka hiçbir şey istemem." Ağaç sessizce Mert'i izledi. Sonra dallarından bir yaprak düştü ve Mert'in avucuna kondu. "Bu yaprağı kardeşinin yastığının altına koy. Ama unutma, gerçekten saf bir kalple dilediğin için bu dileğin kabul oldu. Başkaları için iyilik dilemeye devam et," dedi. Mert teşekkür ederek eve döndü ve yaprağı kardeşinin yastığının altına koydu. Ertesi sabah Ayşe gülümseyerek uyandı. "Kendimi çok daha iyi hissediyorum," dedi. O günden sonra Mert, dilek ağacını her ziyaret ettiğinde ona teşekkür etmeyi ihmal etmedi. Ve vadideki herkes Mert'in iyilik dolu kalbini örnek alarak birbirine daha çok yardım etmeye başladı. Dilek ağacı da her zamanki gibi parlamaya devam etti.